Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere covid on dokuz aşı kartı nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Arkadaşlar bunu iki yerden oluşturabiliyoruz. Cep telefonundan uygulamasını yüklediğimiz Hayat Eve Sığar veya e-Nabız'dan aşı kartımızı oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Mesela Hayat Eve Sığar'a girelim. Buradan kapat diyoruz Bluetooth'u. Burada covid on dokuz aşı bilgilerime basıyoruz. Burada olduğumuz aşıları gösteriyor arkadaşlar. Aşı kartını oluşturabilmeniz için en az iki doz aşı olmanız gerekiyor. Buradan en üstte bulunan aşı kartlarıma basıyoruz. Buradan aşı kartı oluştura basabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de e-Nabız'a bakalım. E-Nabız uygulamasına giriyoruz. Buradan T C'nizi ve şifrenizi girip uygulamaya giriyorsunuz arkadaşlar. Burada sol alt köşede covid on dokuz aşı durumu var. Buraya basıyoruz. En üstte bulunan aşı bilgileri var arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Burada yine olduğumuz aşıları gösteriyor. Aşağıda da aşı kartı var arkadaşlar. Buraya bastığımız zaman buradan kart oluştura basıyoruz. Aşı kartımızı oluşturduk arkadaşlar. Geçerli olduğu ülkelere Türkiye, Avrupa Birliği Covid sertifika programına dahil ülkeler ve diğer ülkeler diye belirtilmiş. Kartı görüntüle diyoruz. Buraya basıyoruz. Bu şekilde aşı kartımız oluşturuldu. Buradan geri çıkalım. Eğer yurt dışına çıkacaksanız da Avrupa Birliği uyumluluk pasaportuna tıklıyoruz ve buradan da aşı sertifikası oluştura basıyoruz. Burada sertifika oluşturmak istediğimiz aşıyı seçiyoruz. Bizde zaten iki doz BioNTech aşısı vardı. Aşağıdan oluştura basıyoruz. Bu şekilde de sertifikamızı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar çıkalım. Hayat Eve Sığar uygulamasına girelim tekrar. Bakalım aşı kartımız burada da gözüküyor mu? Covid aşı bilgilerime basıyoruz. Aşı kartlarıma basıyoruz. Ve burada da gördüğünüz gibi aşı kartımız görünüyor. Görüntüleye bastığımız zaman da yine aynı şekilde aşı kartımız burada gösteriliyor. İsterseniz sağ üst köşeden bunu kaydedebilir veya başka bir yere de gönderebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.